Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Son tekrar kampımızın geldik dokuzuncu dersine. Kareköklü ifadelerde artık en çok soru çıkan yer diyebiliriz. Çarpma bölme işlemlere başlıyoruz. dört işleme. Ee, bir önceki ve ondan önceki iki videoyu da karekök için e, mutlaka izleyin. yedi ve sekizinci dersleri tamamlamadan dokuzuncu dersimize başlamayalım. Evet, kampımız nasıl devam ediyor? Bildiğiniz gibi elinizde hemen video ders kitabını açıyorsunuz, önünüze koyuyorsunuz. Beraber bir konu tekrarını yapıyoruz. Ee, şöyle sorularını da çözüyoruz. Yani konuyu bize tam olarak e, sindirtecek, anlatacak sorularımızla beraber çözüyoruz. Ardından Melih Hoca seni nereye gönderiyor? Kitaptaki uygula, pekiştir ve yazılı sorularımız var. Onları çözmeye gönderiyor. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ben hocam on beş netin üstüne çıkacağım. Ya he-, bir hedefim var be, karışmayın bana diyenler için de yeni nesil soru bankamızdan ne yapıyorsun? Ters düz soru bankamızdan ödevlere geçiyorsun. Şimdi şimdiden söyleyelim. Bu dersin sonunda test on sekiz ve on dokuzu şimdiden ödevinize veriyorum çarpma ve bölme işlemleri için. Ama tabii ki de sıralamayı unutmayın bakın. Sıralama önce buradan. Bu kitaptaki sorular bitecek. Ondan sonra bu kitaba geçip kendimizi iyice zirveye oturtacağız. Tamam mı? Orada yerimizi sağlamlaştıracağız. O zaman ne yapıyoruz? Hazırsanız ders ekranımıza geçtik. dokuzuncu dersimiz başladı. Şimdi sevgili gençler, çarpma ve bölmeden hemen bir bahsedelim. Öncelikle çarpma için ne yapıyorduk? Aslında basit tanımları var. Ee, çarpma işlemi yapılırken karekök dışındaki katsayılar kendi içinde çarpılıp katsayı olarak, yani dışarıdaki dışarıdakiyle çarpılıp dışarıya yazılıyor. Karekök içindeki sayılar da yine kendi aralarında çarpılıp içinde yazılıyor. Kısacası şu: dıştakiyle dıştakini çarp, dışarıya yaz, içtekiyle içtekini çarp, içeriye yaz. Mevzu tam olarak bu şekilde. Hemen örneklerimize bakalım. Şöyle birinci sorumuzda ufak bir küçültelim. Heh. Şimdi gençler, kök üç ve kök beş. İkisinde de dışarıda bir sayı yok değil mi? Kat sayımız yok. O zaman ne yapıyorsun? üç kere beş on beş diyorsun. Kök içerisinde bunu yazıyorsun. B şıkkına geldim. Şimdi B şıkkında özel de bir durum var. Nedir? İki sayı da aynı. Bu gibi durumlarda bizim ünlü bir sözümüz vardı. Neydi? Kök uçar, sayı kalır. Yani bir diğer deyişle çivi çiviyi söker de diyebiliriz. Eğer iki tane aynı sayı varsa direkt cevabınızı o sayıyı köksüz bir şekilde yazarak söyleyebilirsiniz. Hemen bunun da notunu bir yere yazın. Kök x ile kök x'i çarparsam dışarıya x, yani sonuca, sonuca sadece x kalacak. Haberiniz olsun. Bu hangi sayı olursa olsun. Geldim C şıkkına. Şimdi C'de ne var? Dışarıda iki sayım var. dört kere üç nedir? on ikidir. Şimdi içlere bakıyorum. Köklü sayılara. Burada kök iki, burada da kök iki. Çivi çiviyi gördüm. Çivi çiviyi söker. Oradan da bana ne gelecek? Sadece bir iki gelecek. on iki ile de ikiyi çarpınca cevabı yirmi dört bulacağız. Hemen geçtim Denizli'ye.
Şimdi burada ne görüyorum? Dışarıda üç ve ikiyi gördüm. üç kere iki altıyı yapıştırdım. Sonra kök içerisinde üç kere on beş. Nedir? kırk beş, altı kök kırk beş yazarsınız. Fakat şıklarda bunu bulamazsınız. Çünkü gençler, L G S amcalar şöyle büyük köklü sayıları öyle bırakmayı sevmezler. Bıraktırtmayı da sevmezler. Dolayısıyla bu kırk beş ya da başka bir büyük sayı kökten dışarı çıkabiliyorsa en sade haline kadar gitmenizi isterler. Sen de onu yapacaksın. Diyeceksin ki ya ben bu kök kırk beşi nasıl dışarıya çıkartabilirim? Algoritma yapabilirsin. Ya da kırk beşi hocam ben artık sık sık görüyorum, ezberledim. dokuz kere beş. Ee, ya da bunu düşünerek de bulabilirsin tabii. kırk beşi nasıl yazarım? Kaç kere kaç? dokuz kere beş. Tabii bu dokuz kere beş nereden geliyor? Bir tanesi tam kare, dışarı fırtlayan bir sayı olacak. Diğeri ne olursa olsun. dokuzu da fırtlatıyorum, üç. Demek ki biz bu kardeşimizi üç kök beş olarak yazabiliyormuşuz. O zaman altı kök kırk beşte aslında durum neye dönüyor bakın. altıyı bırak. Ama sen kök kırk beşi nasıl yazabiliyorsun? üç kök beş olarak yazabiliyorsun. Şimdi karşıma bir çarpma işlemi daha çıktı. Ne var burada? Köksüz köksüz iki tane sayı var. Al, onları kendi içinde çarpıştırıyorsun. altı kere üç nedir? on sekizdir. O zaman bu arkadaşımıza da on sekiz kök beş cevabımızı verebiliriz. O zaman geliyorum ikinci bilgime. Artık neye geçtim? Bölmeye geçtim. Şimdi bölme işleminde hocam durum farklı mı? Sen şimdi bize farklı bir formül falan mı? Hayır. Mevzu aynı. Kök dışındaki kök dışındaki ile bu sefer bölünür kök dışına. İçteki ile içteki bölünüp kök içine. Mevzu bu kadar. Dolayısıyla burada mesela kök on ve kök iki var. E onu ikiye böldüm beş. İkisi de köklü, köklü olarak yazıyorsun. kırk beşi beşe böldün nedir? Kök dokuz. Bitti. Tabi burada dışarı çıkabiliyorsa bir önceki soruda da söylediğim gibi çıkartacaksınız. Kök dokuz. Kabak gibi dışarı üç olarak çıkabiliyor. Paldır küldür çıkartacaksın. Peki hocam bir kaos oluşursa kök, yani on kök altı, iki kök üç. Burada ne yapıyorsun? Dıştaki dıştakiyle. onu ikiye böldün beş. Aa, köklülere geldim. Kök altı kök üç, altıyı üçe böldüm iki, köklü olarak yazıyorum. Yani köklülerle işlem yapıyorsan köklü cevap, köksüzlerle köksüz cevap. Bu kadar basit. Hemen bölmelerimizi yapalım. yirmi biri üçe böldüm yedi. İkisi de köklü, cevap da köklü. Burada altıyı ikiye böldüm üç, onu ikiye böldüm beş ama köklü olarak beş. Geldim C'ye. Şimdi yetmiş ikiyi ikiye böldün otuz altı ama köklü bir şekilde otuz altı. Ve bu otuz altıda da hemen ne fark ettik? Oğlum bu fırtlayan bir sayı. Hemen dışarıya tak diye fırtlatıp yazıyorsun. otuz altı tam kare, dışarı altı diye çıkar. Geldim sıradakine. Şimdi D şıkkında gençler birinde köklü köksüz beraber, diğerinde sadece köklü var. Ne yapıyorsun? E şimdi bunu işleme sokacağım başka bir köksüz arkadaşı var mı? Bunun bir kankeytosu var mı? Yok.
Aynen yazıyorsun. Tamam mı? İşleme sokamadın, aynen yazdın. üç. Sonra on sekizi ikiye böldün dokuz ama ikisi de köklü, o yüzden cevap da köklü. Kök dokuz. Şimdi burada bırakırsak yine üzülürüz. İki damla yaş akar gözümüzden. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Kök dokuzu dışarı çıktığını hemen fark ediyoruz. Ve bu arkadaş dışarı nasıl çıkar? üç diye. O zaman aslında burada dışarıda üç var. Bir de içerideki arkadaştan da dışarı üç çıktı. üç kere üç dokuz der. Bu şekilde yapıştırıp geçersiniz. Şimdi püf noktamızda ne diyoruz gençler? Bir tam sayı kareköklü sayıya bölünüyorsa veya bir kareköklü sayı bir tam sayıya bölünüyorsa tam sayı kökün içine alınarak da işlem yapılabilir. Şimdi ilk örneğim, gel şurada sana uzun uzun anlatalım. altı bölü kök iki. Hocam hocam bunu nasıl yapacağız diyenler sakin. Önce bir relax relax. Partikül matematik kanalındasın. Şimdi mevzuyu anlatıyorum. İşlemi yapamıyorsun değil mi? Hocam biri köklü, e başka köklü yok. Hocam biri köksüz, e başka köksüz yok. O zaman biz ne yapabiliriz? Yani köklü arkadaşı dışarı çıkartamıyoruz. Kök iki. Küçücük bir sayı zaten. Bir canı var, onu da biz almayalım. Üst tarafta ama köksüz arkadaşı köklü yapabiliriz. Bütün köksüz pozitif sayıları köklü hale getirebiliriz. O zaman hemen diyorum ki ya ben bu altıyı kökün içine atayım. altı içeriye nasıl girecek? Karesi alınarak giriyordu. Bir önceki derste anlattık. otuz altı. E aşağıda da kök iki var. otuz altıyı ikiye böldün on sekiz, yani kök on sekiz. Bu on sekizi de dokuz kere iki yazarsın. dokuzu fırtlatırsın. üç kök iki olarak kalır. En sade haliyle. Tamam. Ya da tam tersi kök kırkı mesela ikiye böleceksin. Köklü köksüze bölünüyor. Nasıl böleceğim? Hemen bu ikiyi de, yani köksüz arkadaşı da köklü hale çevireceğim. Kök dört yazacağım. Sonra kırkı dörde böl kök on, daha da çıkmaz. En sadesi budur deyip geçeceksiniz. Bir diğer yöntem nedir? Şimdi gençler bir diğerini de ekstradan anlatalım. Bak bu altı kök ikiyi gördüğünüzde bunu e, biliyorsunuz bu bir kesir. Bir rasyonel sayı. Biz kesirlerde genişletme ve sadeleştirme yapabiliyorduk. Değil mi? Canımız ne isterse onu yaparız. Keyfimizin kahyası mısın diye tepki verebilirsiniz. Burada o zaman ben genişletme yapacağım. Derdim ne? Paydadaki kökten kendimi kurtarmak. O zaman gençler, o zaman alırsınız sayınızı. Şimdi paydada özellikle yalnız varsa, e, paydada şöyle kök iki varsa ne demiştik? Çivi çiviyi söker. Ben bu kök ikiden nasıl kurtulurum? Bu kesri yine kök iki ile genişletirsem oradan kurtulurum. Ne olur bakın. Üst taraf altı kök iki olur. Alt taraf çivi çiviyi söker. Kök iki kök ikiden iki kalır. Ondan sonracığıma köksüz köksüz. Bunları da tokatlarsın. altıyı ikiye böldün nedir? üçtür. O zaman cevabı üç kök iki olarak bu şekilde de bulabiliriz.
Bunu da cebe attık. Geldim üçüncü soruma o zaman. Şimdi burada da bölme işlemlerimiz var. Mesela kök seksen dörde bölünecek. Nasıl böleceğiz hocam? Tabii ki de köklüye elleme, köksüzü köklü yap. dördü içeriye nasıl alırız? Karesi. Yani on altı diyerek alırız. Şimdi bir sekseni on altıya böldürtün beş. O zaman cevap kök beş olacak. Geldim B şıkkına. Burada payda da var bak. Paydadaki kökten daha rahat kurtulabiliyorduk. Çivi çiviyi söker mantığıyla kök altı ile genişletmeye başlıyorum. E şimdi üst taraf ne oldu? yirmi dört çarpı kök altı. Alt taraf altı kere altı, şey kök altı kök altı altı. Tamam. Burada da bir ufak sadeleştirme karşımıza çıktı. yirmi dördü altıya böldüm dört. dört kök altı diyerek de son noktayı koyar. Üçüncü sorumu da ezip geçerim. Geldim dörde. Hocam bunları böyle rasyonel e, şekilde verirlerse kök içerisinde adam bütün tuşlara basmış. Şimdi bunu yaptık. Kusura bakmayın, karşınıza çıkabilir. Ne yapacaksın? Hiç telaş yapmaya gerek yok. Kök içerisinde hangi işlem varsa önce onu bir yap. bir artı beş bölü dört. Nasıl yapıyorduk bunu? Çarp topla. dört kere bir dört, beş topladım dokuz. Bu kardeşimiz dokuz bölü dörttür. E bu dışarıya fırtlayan sayılar değil mi ya? Ben bu ikisini de biliyorum. İkisini de biliyorum. dokuzu dışarıya atarım. üç diye, dördü de iki diye atarım. Cevabı üç bölü iki yapıştırırım. Tamam. Geldim Bursa'ya. Burada da aynı mantık. Çarp çıkar yapacağım bu sefer. on altı kere iki otuz iki. otuz ikiden yedi çıkar yirmi beş. Bak üst taraf yirmi beş, alt taraf on altı. Bu şekilde rasyonel ifade varsa dediğim gibi hiç yeni bir formül, yeni bir kural yok. yirmi beşi dışarı nasıl çıkartırsam beş olarak, on altıyı nasıl çıkartırsam dört olarak. Demek ki cevap beş bölü dörtmüş. Tamam. Geldim beşinci soruma. Şimdi aşağıdaki kutuların içine kök iki, kök beş, kök on sekiz ve kök yirmi sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde A ve B tam sayı olmaktaymış. Tam bir L G S sorusu. Geldik. Etli butlu sorulara geldik. Buna göre A artı B toplamını bulunuz demiş. Şimdi gençler, öyle iki sayı seçeceğim ki çarptığımda e, sonuçta bunlar köklü sayılar bu arada. Köklüyle köklüyü çarpacağım. Cevap evet köklü çıkacak ama dışarı fırtlayabilen bir sayı çıkıyormuş. Yani tam kare sayı çıkacakmış. Bu şekilde düşünerek ilerleyebilirsiniz. Mesela işte e, kimi seçelim? beş ile yirmiyi seçelim. Çarpınca kök yüz yapar. Oradan da on fırtlar. Bu birinci mantık. Hani bakarak, deneyerek. Ha, ben buraya işte hocam kök beş yazarım, kök yirmi yazarım. Ben bunları gördüm hocam. Bunların çarpımları yüzdür. Dışarıya da on diye çıkar. Diğer iki kardeşimiz kök iki kök on sekiz hocam ben bu iki kere on sekizi çarparım otuz altıdır hocam. Bu dışarıya da altı diye çıkar. İkisini de buldum. on ve de altı toplarsam on altı. Ama hocam Göremiyorum. Hocam yapamıyorum ya. Sen bize dedin ki sıfırdan matematik kampı dedin. Nerede bu işin sıfırı? Diyenler iki buçuk santim yetmez. Şimdi bunu göremediğiniz durumlarda yapacağınız şey şu. Her bir köklü sayıyı en sade hale çekeceksiniz. Birinci malzemem kök iki. Bu zaten en sadesi. İkinci malzemem kök beş. Bu da zaten çıkmaz daha. Ama kök on sekize geldim mi hiç de öyle değil. Bu böyle beni dışarı çıkar. Fırtlatın beni, fırtlatın beni diye bağırıp duruyor. O zaman on sekizi nasıl yazarım diye düşünüyorum. Ya bu kök on sekiz dokuz kere iki değil miydi? E buradan dokuzu fırtlatamaz mıyım ben dışarıya üç? İçeride iki kalsın. Bak aslında üç kök ikiymiş. Diğer kardeşimiz kök yirmi. Kök yirmi dediğimiz sayı içeride dört kere beş yazılamaz mı? Ya da bunu algoritma yap. Algoritmayla da bulursun. Hani ben hocam bunlara gelemem. Algoritma yapacağım, garanti yöntem, o da olur. Ben sayılar küçük diye böyle hemen zihinden hallederiz dedim. dördü dışarıya fırtlattım iki. İçeride de iki kök beş oldu. Şimdi bunu neden yaptık? Çünkü gençler, şimdi burada dört tane sayı var ya, siz iki tanesini seçeceksiniz ve ortada köklü bir sayı kalmayacak. Tamam, tam sayı çıkacakmış. Yani köklerden kurtul diyor soru. Melih Hocan sana ne demişti? Çivi çiviyi söker. Yani siz bu kök ikiden nasıl kurtulursunuz? Başka bir kök ikili sayı ile çarparak kurtulursunuz. Kim var? üç kök iki var. Aynen az önce yaptığımız gibi demek ki kök iki kimle denk gelecek? Kök on sekiz yani üç kök iki ile denk gelecek ve orada çivi çiviyi sökme işlemleri olacak. Olayı bitireceğiz. Yani ne yaptık bak? Şuraya kök iki desem, buraya da üç kök iki desem, kök iki kök iki iki. Çivi çiviyi söktü bak, kökten kurtuldum. Şahaneyim ha. Bir de ne var? üç var. E üç kere iki altı. Al sana altı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir yöntem daha verdim cebine. Kullanmak sana kalmış. Dedim ve geldim altıncı soruma. Bundan sonra artık nereye geçiyorsunuz? Uygula, pekiştir. O, o sorulara ödev vereceğiz. Dersin son sorusu. Etli butlu bir diğer sorumuz. Kenar uzunlukları on iki kök yirmi ve sekiz kök beş olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun tamamı bir kenarı kök beş olan eş karelere ayrılacak şekilde kesiliyormuş. Tamam. Buna göre parçalara ayırma işlemi tamamlandığında kaç parça elde ederiz? Şimdi gençler bunu satır ve sütun olarak iki parçada yapacağım. Şimdi bu kardeşimiz sekiz kök beş. Ben bunu böyle kök beş, kök beş ayırıyorum. Kaç tane satır elde ederim? Tamam mı? Satır derken kasap satırı değil. Normal satır. Alt alta olanlardan bahsediyoruz.
Ne yaparsın? Bölersin değil mi? Değil mi? sekiz kök beşi kök beş kök beş kök beş kaç parçaya ayırırım? Nasıl bulacağım? sekiz kök beş kök beşe bölerim. Aa, ne gördüm? Kök beşler adaya veda ettiğini gördüm. Ne kaldı? sekiz. O zaman burada sekiz satır var. Tamam mı? Sütunu da bulursam çarpıp sonuca geleceğim. Şimdi sütunda yani yatay sırada on iki kök yirmi var. Hepsi kök beş kök beş kök beş parçalanıyor. O zaman ne yapacağım? on iki kök yirmiyi neye böleceğiz? Yine kök beşe böleceğim. Peki burada ne yapacağız? Burada da yapacağımız iş bölmek. Kareköklü ifade bölmek. on ikinin kankeytosu yok. Köksüz başka yok. on iki olarak bırakacaksın. Kök yirmiyi kök beşe bölersen kök dört ama bu fırtlayan bir sayı. Kök dört nedir? ikidir. Dolayısıyla on iki çarpı ikiden burası yirmi dört. Yani burada yirmi dört sütun olduğunu söyleyebiliriz. sekiz, sekiz, sekiz bir de yirmi dört. Ne yapacaksın? Ne yapacağız o zaman? sekiz ile yirmi dördü çarpıp kaç parça elde ettiğimizi bulacağız. Şöyle gelsin. sekiz kere yirmi dört eşittir. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç, on altı, on dokuz. Dolayısıyla, dolayısıyla ne diyoruz? yüz doksan iki tane parça elde edildiğini söyleyebiliyoruz. Şimdi kampa geldin. Ne demiştim ben sana? En başından ben sana zihninizde pencereler açabilecek ek bilgiler de vereceğim bu videolarda. Şimdi bu konuda ya da farklı ünitelerde, farklı konularda da kullanabileceğim bir taktiği veriyorum. Gençler buradaki parça sayısını şöyle de bulabiliriz. Nasıl hocam? Alandan yola çıkarak da bulabilirsiniz. Nasıl yapacağız hocam alandan? Ne alaka? Mevzu şu. Tüm alanı, tüm alanı bir parçanın alanına bölerseniz, bir tane parçanın alanına bölerseniz kaç parça elde ettiğinizi bulursunuz. Genel mantıktır bu. Genel bir soru çözüm mantığıdır. O zaman yapalım bakalım gerçekten aynı sonuç mu çıkacak? Bir de çıkmazmış. <laughs> Tabii ki de çıkacak. Şimdi gençler tüm alanı nasıl bulurum? Kısa kenarla uzun kenarı çarparım. Yani sekiz kök beş çarpı on iki kök yirmi. Ben bunu neye böleceğim? Bir tanesinin alanına. E bir tanesinin, bir parçanın alanı kök beş çarpı kök beştir. Dolayısıyla kök beş çarpı kök beş diyeceğim. Eşittir. Burada tabii sadeleştirmeler yapacağım. Mesela kök beş kök beşi götürecek. Kök yirmi ile de kök beşten kök dört yani iki kalacak. Sonra kalan sağlar bizimdir. sekiz, on iki ve iki kaldı. Bunların hepsini çarpacağım. Ee, Neyle çarpalım? sekiz kere on iki doksan altı. doksan altı ile de ikiyi çarparsanız altı kere iki on iki, elde var bir, on sekiz, on dokuz, yüz doksan ikiyi buradan da bulursunuz. Şaşırdınız mı? Hayır, tabii ki de şaşırılacak bir şey yok. Çünkü matematik beş yüz yöntemle de gitseniz aynı sonuca varacağınız bir bilim dalıdır. Dedim ve bitirdim. Şimdi gençler sizi nereye uğurluyorum? Allah yıkıp dökmezsem. Sizi nereye uğurluyorum? Gel tam kareye. Tam, tam kareye gel dedim ya. Tam ekrana gel. Burada video ders kitabımızda pekiştir, uygula sorularını çözüyorsunuz. Tamam mı? Çok güzel sorularımız var. Bakayım bakayım bakayım. Uygulada gerçekten ıı, efsane sorular var. Pekiştirde de o üçüncü soru L G S'de çıksa aa, L G S amcalar hazırlamış dersiniz. Biz hazırladık. Çok güzel soru. Çıkmadan önce soralım dedik, tamam mı? Ve yazılı sorularında da mutlaka özellikle ne diyoruz? sıfır yedi net aralarında gezinen arkadaşlarımız yazılı sorularını mutlaka çözsünler. Hatta benim şu video dersimden sonra hemen yazılı sorularına da başlayabilirsiniz. Önceliğiniz yazılı soruları olabilir. Aman hocam bunlarda şık yok falan fişman istemiyorum. Oğlum matematik bu. Altına üç, dört, beş, altı yazınca şık oluyor işte. Sen mevzuyu anla. Şık olmayınca sanki soru yanlış mı oluyor? İptal mi oluyor? Bu kafadan çıkalım, tamam. Dolayısıyla mevzu bu şekilde dedim ve dersimi de burada bitirdim. Bir duyuru daha yapayım. Bu arada gençler Instagram'da duyuruyoruz onları gerçi genelde. Zoom üzerinden de özel bir grupla son bir ay kala yirmi dört derslikte bir kampımız var. Ee, tabii onun ekstra ücretli bir kamp oluyor. Ona da katılmak isterseniz tamamı yeni nesil orta üst düzey sorular çözdüğümüz özel bir kamp o. Dilerseniz ona da katılabilirsiniz. Ama öncelikle ne yapıyorsun? Burayı bitiriyorsun. Ödevlerini yapıyorsun. İki kitaptan da parçalıyorsun. Ekstra olarak hocam biraz daha yeni nesil üst düzey, orta düzey sorular çözmek istiyorsam, istiyorum diyorsan da e, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Baktığınızda zaten e, duyuruyu göreceksiniz Instagram'da. Dedim ve bitirdim. dokuzuncu dersi de çürüttük, attık bir kenara. onuncu derste yeniden görüşeceğiz. O zaman bir sonraki ders, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.